Tamam Star, gözlerin biraz bayram etsin.
Marco'nun süper ötesi cipsleri. Oh, üçgen yiyecek.
Ne haber abi ya?
Ya!
Buna inanamıyorum.
Aa!
Uçan Prenses Boynuz Kafa.
Merhaba Bifly. <laughs> Canım, akşam dışarı çıkıyoruz değil mi? Birkaç kötü seçim yapmaya hazır mısın?
Marco'yu uyandırayım.
Ay o bitik galiba.
Ya! Hayır.
Boynuz Kafa bu en iyi arkadaşım Marco Diaz.
En iyi arkadaşın mı?
Oo, yani dünyadaki, menüdeki en iyi arkadaşım tabii ki sensin. Marco, bu sana bahsettiğim midilli işte.
Yüzünü hiç beğenmedim. Çok tipsizsin ha. <laughs> Ay şaka yaptım canım, şaka. Tik tak canım. Parti zamanı.
Evet Marco, parti zamanı.
Onunla mı? Ha, peki şey, benim işim ama ben işim vardı. Ben tamam.
En iyi iki arkadaşım şimdi kaynaşacak.
Harika. Gidelim o zaman.
Ay boyut makası bu. Ay çok kıskandım.
Hey, başka boyuta mı?
Hadi.
Aa,
Parıltı buradaymış.
aa, aa. Biz neredeyiz?
Dans bulutu. En sevdiğim rahatlama yeri. Kenarlardan uzak dur.
Ha? Aa!
Marco, fotokabin, fotokabin. Hadi.
Aa!
<laughs> Evet. <laughs> Şimdi siz ikiniz en iyi arkadaşlarımın kaynaştığı geceden güzel bir anı.